Merhaba arkadaşlar, Eylül ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Eylül ayı zen açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımızın Eylül ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Destekleyici enerji alalım. Bu mesajın sahibi Yengeç Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Eylül ayı mesajlarını sevgiyle aldım, kabul ettim. Şimdi bazı dilemalar ya halen aşılması gerekiyor. Kolektifte çünkü biliyorsunuz hepimizin yolculuğu son derece farklılık gösteriyor hangi aşamalarda olduğumuz. Kimi çoktan bu dilemaları aştı ve şu an onaylanıyor olacak. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Şimdi ben tabii ki bir dizgi var burada. O dizgiye göre izah ediyor olacağım. Konuşamadı. Bazen böyle oluyor arkadaşlar. Aşırı sıcak benim düşünce kabiliyetimi ve konuşma yeteneğimi etkileyebiliyor. Kusura bakmayın. İlerliyoruz. Dizgiye göre ilerliyoruz. Şimdi burada belirli konularda güçlü mücadeleler vermiş olduğunuzu ve yorgun hissediyor olduğunuzu görüyoruz. Bir sürü adım attım, bir sürü eylemde bulundum, bir sürü mücadele vermem gerekti. Savaşçı bir ruha sahip olsam da yorgun hissediyorum vesaire. Şimdi burada sürekli yorgunluğa odaklı olursak burası bir durgun, yorgunlukla birlikte durma haline gelir ve durmak düşmenin bir önceki evresidir demiş Rumi. Dikkat edelim buraya, olur mu? Yani kendimize sürekli bu cümleleri, bu senaryoyu tekrarlarsak yorgunluğumuz çoğalarak artacaktır. Bize hizmet etmez. Çünkü burada son yapıcı bir hamleyle bütün yüklerden özgürleşerek yeni bir başlangıç yapılacaktır. Burası durulacak yer değildir. Savaşçı ruhumuzu korumamız gereken alandır. Şimdi buraya geldiğimizde burada da Zihinsel bir yanılsama şeklinde açığa çıkan köşeye sıkışmışlık hissi var. Gerçekte köşeye sıkışmış falan değilizdir. Çözüm zaten burada duruyor, hemen yanı başınızda. Ama işte yaşadığımız olaylar vesaire üst üste bir şeyler ters gitmiştir ya da akmaz olmuştur, ilerlemez olmuştur filan, böyle sıkıştım, çare üretemiyorum, elim kolum bağlı gibi bir düşünce sistemine yenik düşebiliyoruz ama bunun bir yanılsama olduğunu fark edeceğiz. Buradan çıkmanın temel prensibi cesur adımlar atmaktır, fikirlere açık olmaktır. Hayır, köşeye sıkışmış filan değilim. Her zaman çözümlere, yaratıcı fikirlere, ilhama açık olabilir ve cesur adımlar atarak buradan çıkabilirim demek elzem. Elzem. Aksi takdirde burada tekrar bu senaryoyu tekrar edip durursak, burada sıkıştım, elim kolum bağlı, seçeneksizim, olasılıksızım, burada sıkışıp kalırsınız. İstemeyiz. Yolculuğun bu kısmında olan dostlarıma hitaben bunu belirtmek istiyorum. Şimdi buradan itibaren zaten mevzu artık çözüme ve güçlenmeye doğru ilerliyor. Bolluk berekete doğru ilerliyoruz buradan itibaren. Burada ne görüyoruz? Buranın panzehirini görüyoruz. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Her zaman yeniden başlayabilirim. Her zaman ilhama, fikirlere, değişime, yeniliklere açık olduğum bir yolculukta amatör ruhumu koruyarak, çocuksu bilgeliğimi koruyarak ilerleyebilirim. Şimdi burası istihbarat topladığınız, bilgiye açık olduğunuz, çeşitliliğe açık olduğunuz bir haldir. Teknoloji, sosyal medya, medya araçları bunlar da kullanılabilir. Ama burada önemli olan esnek bir zihin ve hafif bir yüreğe sahip olmanız gerekir. Yani ben onu denedim olmuyor. Ben o bilmem kim onu denemiş işte olmuyormuş. Ve ben onu biliyorum olmuyor. Ben bunu bilmiyorum. Ben onu biliyorum. Böyle olmaz. Dikkat. Tamam, yapıyoruz çünkü biz bunu kendimize, değil mi? Bir noktada zihinsel olarak esneyemediğimiz ölçüde elbette ki yenilikleri deneyimlememiz, çeşitliliğe açılmamız güç olur. Burada özellikle buralardaysanız buraya uyanmak gerekiyordur. Rehberlik yapılıyordur. Uyananlar zaten uyandı. Biliyorsunuz neyin ne olduğunu. Ama ben okuyucu olarak tasvir etmek durumunda olduğum için tasvir ederek ilerliyorum. Şimdi burada ne görüyoruz peki? Taptaze bir başlangıç görüyoruz. Az önce ne dedim? Burada son yapıcı bir hamleyle bütün yüklerden özgürleşerek yeni bir başlangıç yapabilirsiniz dedik, değil mi? Yükler dediğimde sizi tedirgin eden, huzursuz eden, strese sokan yük dediğimde manevi yük, zihinsel yük, efendim bazı alışkanlıkların, rutinlerin yükü, bazı üzerinize vazife olmayan sorumlulukların yükü. Siz bileceksiniz. Hepsinden özgürleştikten sonra yaptığınız başlangıcı görüyoruz işte burada. Öyle güzel bir başlangıç ki. Şimdi burası Bir kere duygusal olarak arınma, tazelenme, yenilenme ister. Her zaman belirtiyorum. Tüm başlangıçlar bizden arınma, tazelenme, yenilenme ister. Hepsinin mahiyeti farklıdır. Burası duygu alanı, sizin elementiniz. Su elementi. Dolayısıyla duyguların, kaynağınızın, bu kutsal kase diye geçer literatürde. Kaynağınızın öz suyu, özünüzün kaynak suyu. Tamam, şimdi hüzün, keder, pişmanlık, suçluluk, öfke, kin, kibir, bağışlayamama, şu bu gibi duygular varsa bu kabın içinde bu başlangıç sekteye uğrayacaktır. Dikkat! O yüzden yapabilirsiniz değil mi? Duygularıyla bağlantıya geçebilen gruplar arasındasınız. Ben de yükselenim yengeç. Yani duygularıyla en kolay bağlantı kuran, empat, psişik, sağduyulu ve duygularıyla entegre olabilen bir grup var şu an karşımda. Tek yapılması gereken duygu yönetimini başarmaktır. Çünkü yengeç burcu yani duygusal anlamda gölge tarafa da kayabilir, değil mi? Melankolik, depresif de hissedebilir, ağdalı duygular da hissedebilir. Bunun farkında olacağız burada. Duyguları yöneteceğiz. Artık size hizmet etmeyen gölge duyguları serbest bırakacaksınız ve yerine bu kabın içine bütün ışıklı duyguları yerleştireceksiniz. Hazır mısınız? Hazırım deyin lütfen. Çünkü sizin için kimse yapamaz bunu. Kimse sizin yüreğinizin içini açıp o kutsal kasenin içine bu ışıklı duyguları yerleştiremez. Peki sonra neler oluyor ama burada? Artık bu başlangıç yapıldıktan sonra burada kendi elementinizdesiniz. Artık da dinginsiniz, huzurlusunuz, akıştasınız. Evrenle bir koi balığı gibi yaşamla, insanlarla, olaylarla, döngülerle uyum içinde akıyorsunuz. Tekrar hatırlatalım. Empatsınız, psişiksiniz, sağduyulusunuz, özverilisiniz, dayanışmacısınız. En önemlisi burada içinizdeki duygusal dinginlik, huzur ve akışkanlık. Duygularda katılık yok burada, gölge duygular yok burada. Duygu yönetimini biliyorsunuz. Aşırı özverili olmamaya dikkat edin burada. Bu kartla bunu söylemek istiyorum çünkü burası çok özverilidir ve kendisini geri plana atacak biçimde bazen başkalarının menfaatini gözetebilir. Böyle bir yapıyla açığa çıkmıyoruz. Yengeç burcu böyle olabiliyor değil mi? Anaerkil bir yapıya sahip olduğunuz için cinsiyetler fark etmeksizin aşırı korumacı, aşırı sevgi dolu, besleyici, kapsayıcı. Hani aşırıya kaçmayalım. Yeri gelmişken söyleyelim. Öylesinizdir ya da değilsinizdir. Yeri gelmişken söyleyelim. Denge gerekecek burada ama burada kendi elementinizdesiniz. Sezgiselsiniz, psişiksiniz. Efendim işte insanlarla ilişkileriniz son derece uyumlu, akışkan. İnsanların duygusal ihtiyaçlarını algılayabiliyorsunuz, gözetebiliyorsunuz, farkındalık sahibisiniz. Bu anlamda bir hizmetiniz varsa Böyle güçlü dayanışma sunabileceğiniz bir varoluş biçimi var burada. Buraya geldiğimizde burada artık bir yandan da merkez sahneyi almaya hazırsınız. Girişimci, iletişimci, karizmatik, özgüven sahibi bir varoluşla sahneye çıkmak sizin için ne anlama geliyorsa burada sahnedesiniz artık. Tabii ki birdenbire birileri aldı sizi sahnede bir tahta oturttu, öyle değil, değil mi? Siz yapacaksınız bunu. Siz yapacaksınız. Sağlıklı bir özgüven, heves, coşku, motivasyon, irade gücü, liderlik, öncülük, girişimcilik, iletişimcilikle sahneye çıkmaya hazırım diyeceksiniz ve çıkacaksınız. Burada da güç kartını görüyoruz zaten. O kadar güzel bir set ki, bir dakika arkadaşlar, tırnaklarım kısa olduğu için kartı alamadım. Bakar mısınız? Bakın da güzelce içselleştirin. İşte burada sağlıklı bireysel ve ruhani güç var. Bunun tesis edilmesi sizin elinizde. Hepimiz bunu tesis edebiliriz. Hepimize bahşedilmiş bir güç var. İçinizde kilitlediğiniz potansiyeli, o sağlıklı bireysel ve ruhani gücü açığa çıkarma zamanı gelmiş belli ki. Buralarda içimize kilitleriz çünkü onu. Koparız o sağlıklı bireysel ve ruhani güçten. Ama burada artık kilitleri açtık. Artık kendi derimizin altında huzurlu, provoke olmayan, dingin, efendim bağışlayıcı, kapsayıcı, cömert, dayanışmacı, gücü sevgiden yana kullanan, iyilikten yana kullanan basiretli bir varoluşa sahibiz burada. Sağlıklı bir otoriteye sahibiz. Bunun için ne gerekir? Gölge yanlarımızla aynı masaya oturup yüzleşmemiz gerekir. Gölge yanlarımızın gözlerinin içine bakmamız gerekir ve onlara o ışığımızla onlardan çok büyük olduğumuzu hatırlatmamız gerekir. Aksi takdirde onları gereğinden fazla abartır, gereğinden fazla onlara prim verirsek o güzel gücümüzü bizden alıyorlar, değil mi? Nedir bakacaksınız tabii ki buralarda bir bakmak gerekecek. Özgüven eksikliği, korku, kaygı, kıtlık bilinci, limitli düşünce biçimi. Hepsinin gözünün içine bakın ve hepsini özünüzün ışığıyla şifalandırabilecek olduğunuzun farkında olarak ilerleyin bu yolculukta, özellikle buralardaysanız. Bu bir seçimdir çünkü. Şimdi kaplumbağa dediğimizde süreç yasası ile ilgili hayvan arketipidir. Biraz sabırlı olmanız gereken bir evreden geçiyor olabilirsiniz. Ama bir noktada sabırsız tutumlar ya da nasıl anlatayım, niye öyle oluyor, niye bir şeyler benim istediğim gibi gitmiyor, zamanın benim istediğim zamanda açığa çıkmıyor, her şey çok yavaş ilerliyor falan diye şikayet etme pozisyonuna düşerseniz uyanık olun. Tamam, hiçbir zaman şikayet etmeyin. Yaşamın içerisinde her zaman akışta olun. Anda yapabileceklerinizi yapın. Anda üretken, yaratıcı, hoşnut, dingin olun lütfen. Zaten geleceği anda inşa ediyoruz. Bunun farkında olursak yavaş ilerleriz. Ama anda Az önce anlattığım kalibrede açığa çıktığımızda geleceğimizi inşa ediyoruzdur aslında. Şu an inşa ediyoruzdur geleceğimizi. Ne geçmişte yaşamak, hüzün, keder, bağışlayamama, öfke, kin, kibir, ne gelecek kaygısı bizi bolluk bereket inşa etme aşamasında beslemeyecektir. Anda kalıyoruz. Şimdinin gücünde yapabileceklerimizi yapıyoruz ve ilerliyoruz. Şimdi burada artık kökleri sağlam bir varoluş inşa ettiğinizi bir kere görüyoruz burada. Değil mi? Kökleri sağlam bir varoluş. Bir yaşam ağacı gibi. Kök çakradan tepe çakraya kadar bütün çakralarınız denge içerisinde. Aynı zamanda tabii ki kökleri sağlam ilişkiler, kökleri sağlam projeler, kariyer, eğitim, ne istiyorsanız özgürsünüz. Bu genel bir açılım çünkü. Yani kolektif bir açılım daha doğrusu ve genel bir açılım da aynı zamanda. O yüzden herkes kendisi bilecek. Önemli olan bu iradeye sahip olduğunuzu içselleştirmeniz. Burada da zaten yıldız kartı var. Nedir? İsteklerimiz, arzularımız, saf niyetlerle, temiz karmalarla kendimize çekebilecek olduğumuz saf niyetlerimiz vardır burada. İtimatla yaparız bunu. Umut, inanç, itimatla yaparız ve berraklık, farkındalık ve dengeyle yaparız. Bakın burada buralarda olanlar için berraklık gerekecek, farkındalık gerekecek. Burayı dengeleyeceksiniz. Ondan sonrası kökleniş, bolluk, bereket ve her anlamda bolluk, bereket görüyoruz burada. Her anlamda. Uğurlu olsun. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi zen açılımınıza geçelim.